أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الباطل كان زهوقا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüce dinimiz İslam'ın izzetini her şeyin üstünde tutan, din, iman, vatan, Kur'an ve mukaddesat uğrunda mücadele eden, ilahi kelimetullah için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle buradan yad ediyorum. Değişim ve dönüşümün baş döndürücü boyutta seyrettiği bir hır, hız ve hırs çağını yaşıyoruz. Bu çağın en belirgin özelliği, hayatın her alanında meydana gelen büyük ve hızlı bir küreselleşmedir.
Bu sürecin belirgin özelliği ise ilkelerin kendi sınırlarını aşarak birçok alanda sergiledikleri amansız bir yarış halidir. Amansız bir yarış var. Kıyasıya sürdürülen bu yarış ilk bakışta bilim, teknoloji ve ekonomi gibi alanlarda cereyan ediyor görüntüsü verse de bu mücadelenin lokomotifi olan asıl unsur daha başkadır. Küreselleşmenin ana mecraı kültürel küreselleşmedir. Çok yönlü ve kapsamı oldukça geniş olan kültür, kanaatimce bilim ve teknolojiden sanata, dil ve edebiyattan gelenek, göreneklere ve dine kadar her alanda yaşanan küreselleşmenin temelini teşkil etmektedir. Böyle bir süreçte öncelikle insani değerler, ahlaki erdemler, insanı insan yapan manevi özellikler maalesef alabildiğine örselenmektedir. İnsanlık egemen kültürlerin baskısı ve dönüştürücü etkisiyle gitgide derinleşen bir dünyevileşme girdabına düçar olmaktadır. Nitekim dünyevileşmenin körüklediği çıkar çatışmalarından dolayı merhameti unutan insanlık vicdanını kaybetme noktasına gelmiştir. İnsanlığı çepeçevre kuşatan pragmatizm sebebiyle aklın ve idrakin alamayacağı güç gösterileri, şiddet olayları dünyayı zindana çevirmektedir. Küresel ölçekte yaşanan kaotik süreçte insanlığın içine düştüğü bunalımlar, maruz kaldığı tehlikeler ve toplumların geleceğini tehdit eden sorunlar maalesef günden güne artmaktadır. Bugün yeryüzü kitlesel bir şiddet sarmalıyla çevrilmiş durumdadır. Asırlarca esenlik yurdu olmuş coğrafyalar kan ve gözyaşı gönlüne, e, gölüne dönüşmüş vaziyettedir. Bilhassa yaklaşık bir asırdır sistemli bir işgal altında varoluş mücadelesi veren selam yurdu Filistin, Kudüs, şimdilerde çağın en trajedik olaylarına sahne olmaktadır. Filistin toprakları şimdi gariptir. Kutsal emanet Kudüs gariptir.
Yerle bir edilen Gazze garip, soykırıma uğrayan Filistin halkı gariptir. O bereketli topraklarda şimdi vahşi bir zulüm ve katliam, soykırım kol gezmektedir. Dünyanın birçok yerinde yaşanan işgaller, savaşlar, şiddet olayları bir taraftan hayatı zindana çevirirken aynı zamanda insani, ailevi, ahlaki ve içtimai değerlerin ötelenmesine de yol açarak insanlığın bugününü ve geleceğini tehdit etmektedir. Üzülerek ifade edeyim ki, belirsizliklerle dolu bu zorlu süreçten İslam dünyası da nasibini almakta, ideoloji, mezhep, meşrep ve benzeri ayrıştırıcı tartışmaların sebebiyet verdiği karmaşanın, kaosun içinde bocalamaktadır adeta İslam dünyası. Bu olumsuz atmosferden kurtuluşun yegane yolu, Kur'an'ın övgüsüne mazhar olmuş, alemlere rahmet olarak gönderilen Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin güzel ahlakını kuşanmak, onun şahsiyetini örnek alarak yaşamaktır. Başka bir yol yoktur, başka bir çözüm yoktur. Kurtuluş İslam'dadır, kurtuluş Kur'an'dadır. Takip edilecek yol Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin yoludur. İslam bir ahlak düzeni ve hayat nizamıdır. Bünyesinden neş'et eden değerleri kuşanan herkes için dünya hayatında emin adımlarla yürüme imkanı sunan en güvenilir yoldur, sırat-ı müstakimdir. Hiç şüphesiz İslam, insana yol ve yön çizen, her konuda rehberlik eden ve onu istikamet üzere sabit kadem kılacak bir şahsiyet inşa eden ana unsurdur. İslam'ın ana kaynağı olan Kur'an-ı Kerim bir şahsiyet inşa mektebidir. Getirdiği mesajlarla insanın varlığa ve hayata dair idrak seviyesini yükselterek inançlı, erdemli, ahlaklı ve faydalı bir şahsiyet olmasını hedefler. Bu anlamda insanları olgunluk ve kemale sevk etmek için irşadın öneminden hayatı düzene sokmak, toplumu fesattan uzak tutmak için ıslahın gerekliliğinden bahseder.
Huzurlu bir toplum inşasının yollarını gösterir. Kur'an getirdiği hüküm, ilke ve değerlerle hem akılları hem de kalpleri inşa etmiştir. Şahsiyet sahibi bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini bütün boyutlarıyla insanlığa öğretmiştir. Hayatı Kur'an ile inşa olan son peygamber, alemlere rahmet, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz ise mümtaz şahsiyetiyle tüm insanlığa en güzel örnek olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek hayatıyla on dört asırdır Müslümanın kimlik ve kulluk şuurunun önündeki engelleri kaldıran yegane umut ve ufuk merkezi olmuştur. Yolunu kaybeden, yönünü şaşıran, zihni savrulmaların girdabında bocalayan ve bir hakikat ışığı arayan insanlık için kurtuluş umudu olmuştur sevgili Peygamberimiz. Onun nübüvveti tüm insanlık için karanlıklardan aydınlığa, zulmetten nura geçişin vesilesi olmuştur. Cenab-ı Hak'tan bu birlikteliğimizi rızasına uygun, samimi bir çaba olarak kabul buyurmasını niyaz ediyor. Hepinizi yeniden en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.